Burada x1 küçük eşit x2 diyor. Eşit olursa, iki tane kök birbirine eşit olduğunda diskriminant sıfırdır. Eğer birisi birisinden büyük olursa o zaman da iki tane kök vardır. Reel kök büyüktür 0. O zaman buna göre x1 küçük eşit x2 dendiğine göre diskriminant da ya sıfırdan büyüktür veya eşittir diyebiliriz. Bu ifadenin diskriminantına bakacak olursak b kare eksi 4ac dediğimiz zaman büyüktür veya eşittir 0 diyelim. Buradan m kare eksi 64 büyük eşit 0. Diğer tarafa atmıyoruz. Burada çarpanlar ayırma uyguluyoruz. M eksi 8 ile 2 kare farkı olarak düşünürsek m artı 8 büyük eşit 0. Bunların kökleri eksi 8 ile artı 8'dir. Dolayısıyla m'ye bağlı tablo yapacak olursak eksi 8 artı 8 diyebiliriz. Baş katsayı pozitiftir. En sağda artı ile başlıyoruz. Eksi artı diyoruz. Bizden büyük olan kısmı istediği için eksi sonsuzdan 8'e kadar veya 8'den artı sonsuza kadar diyebiliriz. Ancak bir de şuna dikkat edelim. Bizim iki tane kökümüz var. Dolayısıyla köklerimizin her ikisi de toplamı pozitif olduğu için buradan x1 artı x2 ki ona da eksi b bölü a demiştik. Buradan bunun büyüktür 0 olması gerekir. Uygulayacak olursak eksi eksi m bölü 1 büyük sıfırdan m değerinin de sıfırdan büyük olması gerektiğini söyleriz. Şimdi m pozitif olmak zorunda. Bir de bu eşitsizliğimiz var. İkisini kesiştirirsek çözüm kümemiz 8 ve 8'den büyük olan değerler. Dolayısıyla çözüm kümesi dediğimiz zaman 8 dahil artı sonsuza kadar olan bütün sayılar anlaşılır.